Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir kek yapacağız. Tahinli kek. Bunun için dört tane yumurtamı kaseme boşaltıyorum. iki su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Ve iyice çırpıyorum. Evet, iyice çırptım. Şimdi bir su bardağı ılık süt ilave ediyorum. Aynı bardak ile yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi tahinimi ilave edeceğim. Yalnız bunu biraz çırpayım. Evet. Şimdi bir su bardağı tahinimizi ilave ediyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Şöyle bunu bir şeyle sıyıralım. Evet. İyice çırptım. Şimdi tarçın ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı şöyle, şöyle bir tatlı kaşığı tarçınımı ilave ediyorum. Mis gibi kokuyor. Şimdi bu sırada unumu ilave edeceğim. Şöyle iki buçuk bardak su bardağıyla iki buçuk su bardağı unum var. Şunu biraz ayırayım. Bir paket vanilya, bir pakette kabartma tozum var. Bunları da ilave ettim. Unumu sonra tekrar ilave edeceğim. Önce bunu bir karıştıralım. Arkadaşlar diğer kalan unumu da ilave ettim. Bakın çok güzel bir hamur oldu. Şöyle akışkan, güzel, pürüzsüz bir hamur oldu. Şimdi bunu şöyle borcama dökeceğim. Borcamı daha önce katı yağ ile yağladım. Üstüne un serptim. Ee, şimdi hamurumuzu döküyoruz.
Şöyle bir, şöyle bir sallayalım. Her tarafına eşit bir şekilde dağıtalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ufak kaseme üç yemek kaşığı kadar tekrar tahin koydum. Bunun içine şöyle tatlı kaşığımın ucuyla kakao koyacağım. Şöyle çok koymayacağım. Şöyle hemen ucuyla. Şimdi bunu böyle karıştırıyorum. Bakın güzelce karıştırdım. Ee, kakao koymamın sebebi üstüne şimdi desen vereceğiz. Daha güzel olsun diye. Şimdi bunu alıyorum. Şöyle şöyle döküyorum. Evet. Şimdi şöyle bakın bir kürdan yardımı ile şöyle çizgiler yapıyoruz. Şöyle. Bir ileri bir geri. Şöyle. Pişince çok güzel duruyor.
Evet. Şimdi bu şekilde soğuk fırına vereceğiz. yüz yetmiş derece fırında kızarıncaya kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, bakın şöyle kekim pişti. Şimdi dilimleyeceğim. Bakın çok güzel pişti. Kekinizin piştiğini anlamak için çatalı batırıyoruz. Şöyle bakın, ben şuradan batırdım. Çıkardığımda çatalım kuru olduğu zaman kekimin piştiğini anlıyorum. Şimdi şöyle kekimi kesiyorum. Bu arada fırından çıkardıktan sonra bir müddet dinlendirdim kekimi. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Şöyle bir bakayım. Böyle alabilirsem. Böyle de alabiliyorum ama şu şekilde alırsam. Evet. Bakın çok güzel oldu. Şu şekilde ben bir de şöyle çevireyim yan tarafını. İçi de çok güzel pişti. Lezzeti zaten harika. İnanın ki mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle. Ee, eğer ki fazla biz bu kadar keki yemiyoruz derseniz e, bunun üstüne streç filmle iyice kapattıktan sonra dondurucunuza koyabilirsiniz ve yiyeceğiniz zaman bu dilimlerden istediğiniz kadar çıkartın. E, çayınız oluncaya kadar zaten kekiniz de buzu çözülecek ve yumuşayacak. Rahatlıkla yiyebilirsiniz, ikram edebilirsiniz. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.